Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sığınırım Allah'a o recmedilmiş şeytandan. O şeytan ki insana vesvese verir. Taşlanmıştır bu yüzden. O Allah ki Rahmandır Rahim'dir. Merhamet sahibidir. Evet. Kur'an okumalarımıza devam ediyoruz inşallah. Bugünkü suremiz Maun Süresi. O da kısa bir süre. Namazlarda okuduğumuz bir süredir. Bu sürede dikkat çeken bir husus var. O da namazda sanki kafirlerden daha çok inandım diyen e, Müslümanlara bir hitabet var. Bir eleştiri var. Sürede bunu göreceğiz zaten inşallah. Zaten süremiz e, yedi ayetlik bir süre. Burada şimdi meselenin ne olduğunu anlayacağız. Başlıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ın ismiyle Rahmandır Rahim'dir. Eraytellezî yükezzibu bittin. Bittin. Gördün mü diyor. O kimseyi ki diyor tekzip eder dini. Yalanlar dini. Dini yalanlayanı gördün mü? Dinin kelime anlamı neydi? Borç demek. Borçlanmak. Yani biz Efendimiz olan Allah'a inanmakla borçluyuz. Ona kulluk etmekle borçluyuz. Ve yaptığımız bu inançtan sonra yaptığımız salih ameller, güzel işler borcu ödemeye yönelik. Yani biz de borç veriyoruz. Hem borçluyuz hem borç veriyoruz. Peki bu dini yalanlayan kimdir? Tekzip eden kimmiş bu yani? Gördün mü diyor. Allah Teala işaret ediyor. Gördün mü diyor. Biz de bir şeye bakacağız. Bakıyoruz yani. Kafamızda bir insan tipi hemen ulaşacak. Kimmiş o? Neyi göreceğiz? Gördüğümüz kimse de dini yalanlıyor yani. Müslüman, Müslümanım diye ortalıkta dolaşıyor. Ama dini yalanlıyor. Kimmiş bu? Özellikleri şimdi sıralanıyor. Fezâlikellezî. O ki diyor, o kimse ki diyor, o gördüğün kimse ki diyor, yedi'ul yetim. Yetimi itip kakar, umursamaz.
Yetim kimdi kardeşler? Annesi babası olmayan kimse demektir. Annesi babası olmayan ve insanlardan bir yardım bekleyen, akıl danışıklı olsun, herhangi bir şekilde velilik olsun, insanlardan yardım bekleyen kimse, işte bu tip insanlara gere gereğince ilgi duymuyor. Duyduğu halde de onu itip kalkıyor, malını, e, parasını yemeye çalışıyor ya da onu ezmeye çalışıyor. İşte bu insanlar inandım deseler bile aslında dini yalanlamıştır. Öyle lafla inanmak olmuyor. İnandım olmadı. Yetimi niye itip kalkıyorsun? Ne biçim Müslümansın sen? Niye yetimden güzel bir şekilde ilgilenmiyorsun? Ve la yehuddu ala ta'amil miskin. Teşvik etmez diyor miskini doyurmaya. İhtiyaç sahibi, yoksul, fakir, hepsi bunun içinde. Miskin yani ihtiyaç sahibi. Adam gelir, yolda kalmış birisi, kardeşim bana yardım edin. Yardım etmez, yardım edeni de engellemeye çalışır. En basit örneği bu. Feveylül lil musallin. Yazıklar olsun, veil olsun o namaz kılanlara. Bu ne biçim bir namaz kılmadır, yöneliştir, salattır. Hem inandım diyorsun, hem namaz kılıyorsun ama yetim itip kalkıyorsun. Miskini de doyurmuyorsun ve teşvik etmiyorsun. Bir önceki ayetlerde de, surelerde de okuduk. İsteyeni azarlama diyor Efendimiz. Hem istiyor, isteyen kişiyi de azarlıyor. اَلَّذ۪ينَ hum an salatihim sahun. Sahun. Onlar salatlarından bir haberdirler, gafildirler. İşte burada kafirler, kafir hiç yok burada. Bu sürede kafir yok. Kafir namaz kılmaz. Demek ki namaz kılan Müslümanlara Allah Teala veil ediyor. Tam anlayamamışsınız demek ki siz dinin özünü. Siz zannettiniz ki beş vakit namazı kılalım, olsun bitsin bu iş. Efendimiz Allahu Teala Kur'an-ı Azimüşşan'da emirlerini kullarına Resulleri ile beraber tebliğ ederken inan diyor. Amenu kesip atmıyor. Peşine hemen diyor amelüs salihati. İnanır ve iyi işler yapar. E'llezine yukimune salate. Onlar salatı ikame ederler. Namazı kılarlar. Kesip atmıyor.
E, ve yüktü zekat diyor. Ve, ve yüktü zekate. Yunfikul ellezine yu'minune bil gayb. E, yani şöyle diyelim kısacası, hafız olmadığımız için kelimeleri karıştırıyoruz. Namaz kıl deyip kesip atmıyor. Hemen peşinden zekat verirler. Fakirlere, miskinlere yardımcı olurlar. Atiz zekate. Şimdi geldi aklıma. İkameti salat, atiz zekat. Salatı ikame ederler, zekatı verirler. Amenu olurlar, amilü salihat işlerler. Demek ki amenu oldun, amilü salihat işlemiyorsun. Salatı ikamet ediyorsun ama zekatı ati etmiyorsun. O zaman sana yazıklar olsun. İşte Allah Teala diyor bunu, ben demiyorum. O zaman sen hiçbir şeyden nasibin yok ki. İnandım geç. Hiçbir şey yapma. Tekasür suresini okuduk dün mesela. İnandın Allah'a, namazını kılıyorsun, sadece mal yığmaya çalışıyorsun. Çoğalttıkça çoğaltmaya çalışıyorsun. Yazıklar olsun sana. Çünkü sen yetimi itip kalkıyorsun. Dikkat çekmiyorsun. Miskinleri de doyurmuyorsun. Ramazan ayındayız mesela, bak oruç ayındayız. Oruç tutuyoruz. Güzel. Ama sen Ramazan ayında dayanışmayı ve yardımlaşmayı teşvik etmiyorsan, muhtaç sahiplerine acaba ne yapabilirim diye düşünmüyorsan, o zaman senin işin yaş. Zaten diyor Efendimiz, onlar namazlarından gafildirler. اَلَّذ۪ينَ هُمْ يُرَعُونَ. Onlar, insanlar görsünler diye namaz kılarlar. Gösteriş yaparlar. Onlara namazlarına bakmasın. Onlar cidden inansaydılar efendilerine diyor Allah, benim emirlerimi tutardılar diyor Efendimiz. Hem emirlerimi tutmuyor, namaz kılıyorlar. Niye namaz kılıyorlar? Biraz da münafıklık alameti var burada. Ve yemne'unel ma'un. Ma'un. Yardımlaşmaya da mani olurlar. Değerli kardeşler, bazı tefsir alimlerinden dinlediğim kadarıyla şöyle bir ince bir nokta da var. Bak en son ayette şöyle bir çok hassas bir nokta var. Ve yemne'unel ma'un. Yardımlaşmaya da mani olurlar. Bu şu demektir. Devletin topladığı vergileri fakir insanlara ulaştırmazlar. Fakir ya da zengin fark etmiyor. Yani gerektiği şekilde gereğini yerine getirmeyenler, bürokratlar. Bak burada biraz bürokrat tipi var. Bu tip olan bürokratlar. Koltuğa oturdu, kafasına göre devletin mallarını paylaştırıyor. Şu adam benim akrabam da bak şundan işim olabilir yarın. Ha, bu ihaleye girebilir.
Burada kimseyi zan altında bırakmak istemiyoruz. Sadece şunu demek istiyoruz. Devletin topladığı vergiler Beytülmal yerine ulaştırılması gerekiyor. Miskinlere, muhtaç sahiplerine. Ama sen onları kapılarda bekletirsen, on bin tane şart sunarsan o yardımı alabilmeleri için o zaman sen de bu yurağın oluyorsun. Ve yemneunel maun. Buradaki maun da sen oluyorsun yani. O yurağın, maun. Bu ayetlerin muhatabı sen oluyorsun. O yüzden çok dikkat etmesi gerekir devlet memurlarının. Gerçekten de miskini koruyacaklar, gözetecekler. Hem bireysel olarak, kul olarak biz bakacağız, hem de devlet olaraktan memurlar bakacak. Toplumda gerçekten ihtiyaç sahibi var mı? Ve bu yardımları dağıtırken de bu adam benim yakınımdır. Ya da bu adama vereyim, yarın bana bir işi düşer. Ben işimi görürüm ondan. Menfi olarak değil, Rızaullah için yapacağız bu yardımları. Efendimiz de bizden bunu istiyor. Rızaullah için yardım edeceksin. Eğer yapmazsan sen bunu Rızaullah için gösteriş yapıyorsun. Hayra engel oluyorsun. Kıldığın namaz da beş kuruş etmez. Ve o namazdan da nasibin olmaz. Veil olur sana. Yazıklar olsun senin kıldığın namaza. İşte bu konularda çok dikkat edelim. Kardeşlerim. Allah'a emanet olun. Salatü selam Efendimizin elçilerine olsun. Hesap gününde inşallah hep beraber mutlu bir şekilde olacağız. Yeter ki Efendimiz'e şirk koşmayalım, kimseyi onunla beraber aramıza sokmayalım. Kulluğu sadece Efendimiz'e yapacağız. Ve bu Maun suresini çok düşünelim. Ve etrafa bir bakalım. İnsanlar ne yapıyorlar? Bu devlet ne yapıyor? Memurlar ne yapıyor? İnsanlar ne yapıyor? Sadece devlet değil, tüm dünyaya bakın. Para toplandı bazı insanlarda fakirlere para gitmiyor. İşte maan bu. Bunlara lanet olsun. Allah Teala inanan insanlara veil olsun kıldığınız namazlara dediğine göre bu inanmayanların yaptıkları işlere ne diyecek Allah Teala? Ha, aferin mi diyecek? Evet. Hayırlı Ramazanlar herkese inşallah.